Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir vlog çekeceğiz arkadaşlar. Burada bir tane garaj var. Şurada iki tane var. Şurada bir tane koltuk var oturmalı. Burada birkaç eşya var. <laughs> İlk başta tanıtıyorum yerleri falan. Ve burada da ben varım arkadaşlar. Evet, ilerleyelim. Şurada bizim araba var. Bu bizim arabacık. İçine bakalım. Burada kediler galiba kavga etti. Şimdi ilerliyoruz. Geri gidelim. Tatlış kız. Şurada kedi mezarları var arkadaşlar, iki tane. Burada bir tane kedi öldü. Biz gömdük. Burada bir tane kedi öldü. Biz gömdük. Hatta tüyleri daha duruyor. Bakın turuncu turuncu tüyler var şurada arkadaşlar. Görüyorsunuz. Burada mangal kömürü var. Buraya neden atıyorsunuz? Burada mezar var. Allah Allah. Buranın da her yerinde vallahi yazı var. Herkes gelen geçen yazı yazıyor. Neyse. Burada kedi vardı, gitti dün. Dün gitti kedi. Vallahi etini veriyordum. Yuvasını yapmıştım. Güzel gene. Oynuyordu hep burada gelip. Ama kaçtı. Buranın da kimin olduğunu bilmiyorum daha. Dik tutuyorum arkadaşlar. Kamerayı yan tutmam lazım ama <laughs> bilmiyorum. Vlog uzun olmayabilir. Bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Taşlarla tutmuştum. Artık taşlara gerek yok. Yavruydu kedi daha. Ama kaçtı. Bir tane siyahlı kedi gelip onu kaçırdı galiba. Beraber kaçtılar. O neydi? Bir şey gördüm sanki. Şuraya etleri getirmiş. Yuvasına getiriyor. Ve kuşluyor. Evet. Bu ne ya? Yakmışlar burada bir şey. Neyse. Galiba bir yerlere giderim şimdilik. Bilmiyorum. 5 dakikalık olacak vlog veya 4. Bilinmez.
Ne yapsam mı? Ne yapsak valla. Sıkıldım. Bunun kamera çevirme yeri yok. Bulamadım. Onun için telefonu çeviriyorum arka tarafından. Zekiliğim çok güzel değil mi? Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Yarın bir tane daha vlog gelecek. Şu anda 5 aboneyiz. Yarın yine vlog gelecek. Yarına kadar arkadaşlar 10 abone olur muyuz? İki elimle yapamıyorum. Bir dakika. Bu 10, bu 5, bir de bu da bu 5. Tamam. Oldu. Şurada sanki bir şey vardı. Görüşürüz arkadaşlar.